Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte baharatlı kruton hazırlıyoruz. Hemen malzemelerimizi de saymak istiyorum arkadaşlar. Şöyle tost ekmeğim vardı. Tam buğdaylı bu arada. Normal ekmekle hazırlayabilirsiniz. Zaten normali o şekilde ama ben evimde olanı değerlendirmek istedim. O yüzden tam buğdaylı bir tost ekmeğim vardı. Ben bu şekilde de kestim, doğradım. Sonrasında baharatlarımıza bakacak olursak da tuzumuz, susamımız bizimle. Ondan sonrasında kimyonumuz, çörek otumuz, nanemiz, kırmızı tatlı toz biberimiz, kekiğimiz, pul biberimiz ve karabiberimiz bizimle. Ay bir sürü de baharat eklemişim valla. Bu arada damak tadınıza göre arkadaşlar sarımsak tozu olur, soğan tozu olur, kajun baharatı olur. Tamamen dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Hangi baharatları seviyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Ve sıvı yağımız bizimle. Normalde aslında zeytinyağıyla çok güzel oluyor ya da e, tereyağıyla çok lezzetli oluyor ama ikisi de maalesef kalmamış. Bir market alışverişine acilen çıkmam gerekiyor. O yüzden ben bugün sıvı yağ ile hazırlayacağım. Malzemelerimiz bu kadar. O zaman artık bu güzelliğin hazırlanışına geçiyorum. Bu arada arkadaşlar ben bugün tavada hazırlayacağım. İsterseniz airfry kullanabilirsiniz, İsterseniz fırını kullanabilirsiniz ya da benim gibi ocakta da tavada da hazırlayabilirsiniz. Herkese yeniden selamlar, merhabalar. Baharatlı krutonlarımız servise hazır arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli oluyor. Özellikle çorbanın yanına da çok yakışıyor. Şöyle sizler de görün. Bakın nasıl olmuş. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ve artık videomu burada kapatıyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.